Sayın Seref Can Bey ve değerli eşleri Sibel Hanım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler.
Şimdi güzel güzel konuşuyorduk. Hocam dedi ki işte yayında konuşalım dedi. Hani laf kalabalığı yapmayalım dedi. Yayında bunları çünkü önemli konular konuşuyorduk. Hemen devam edelim o zaman, başlayalım. Siz 24 yıldır burada yaşıyorsunuz.
24 yıl.
Evet, neler gördünüz 24 yıldır burada? İyi, güzel, kötü, çirkin, hepsi.
24 yıldır güzelden güzelden kötüye doğru gidiyoruz şu anda. 24 yıl önce çok güzeldi her şey. Şeyi konuşalım ama yani Türk toplumunu konuşalım. Tamam, Türk toplumu olarak şey yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
20, 24 yıl önce, 25 yıl önce süper bir kalite vardı burada. Süper bir kalite. Maalesef
Kalite derken daha bir birliktelik vardı.
birliktelik vardı, yardımlaşma vardı. Müzisyen arkadaşlar da böyle kibirlenme yoktu.
Evet.
Tabii ayağını kaydırma yoktu. Maalesef kalitesiz insanlar geldikçe buradaki o insanlar, güzel insanları küstürdüler. Çok değerli müzisyen arkadaşlar, eski müzisyen arkadaşlarımız vardı burada. Hepsi kayboldu gittiler. Belli bir sistem dönüyor. O sistemin çarkın içine girerseniz,
Ama şeyi gördüm yani insanların müzikten ayrılıp karakterlerin ön plana çıktığı ve birbirinin ayağını kaydırmaya, yani inanılır gibi değil.
değil mi? Ne kadar kötü ya. Ne kadar kötü.
Ben hakikaten üzüldüm. Çünkü bana diyorlar ki ya işte Türkiye'nin durumu çok mu iyi?
Ne kadar kötü.
Evet kardeşim, Türkiye'nin durumu iyi. Çünkü buradaki şimdi blues ve jazz club'larla mukayese edebilir miyiz? Burada kaç tane Türk mekanı var? Atıyorum 10 tane mi, 20 tane mi, 100 tane mi bütün Amerika'da? Sadece İstanbul'da 1200-1300 tane Türk mekanı var.
Doğrudur.
Çünkü orası Türkiye. Bir yerde iş bulamazsan bir yerde bulursun. Buradaki önemli, diyorlar ki işte müzik yapan adam yok. Adam yok çünkü. Bak kendi ağzıyla söylüyor adam.
Değil mi? Değil mi?
Müzik yapan adam yok.
Değil mi?
Sen kalkıp adam değil kelimesini kullanmayayım ama işten anlamayan, iyi müzik yapmak bir şey ifade etmiyor. Karakterin sağlam olmadıktan sonra, iki taraflı da iyi insan olmadıktan sonra yani o iş fayda etmiyor.
Evet.
Yani ben hiçbir şey söylemiyorum. Tabii ciddi derecede bozukluklar var. Hep böyle takip ediyorum ben de. Aksaklıklar var. Ha beni tercih etsinler mi etmesinler beni ilgilendirmez. Ben zaten burada bugün varım, yarın yokum. Ben burada Green Card'ımın süresini doldurmaya çalışıyorum. Türkiye'de de Recep Tayyip Erdoğan'la çalışıyorum AKP'nin işleriyle. Yani bir sürü de çok çok sevişiriz.
AKP aranız iyi.
Bildiğiniz gibi abi, bildiğiniz gibi acayip.
Vallahi mi?
Annem bana diyor ki senin için idam yasası çıkartacaklar yakında. Dilim bu kadar, onlara da konuşuyorum çünkü. Yani ben doğru bildiğim yoldan şaşmıyorum.
Ben de aynıyım ya.
Yani bu budur. Ben en azından cenazeme geldiklerinde deliydi meliydi ama doğru söylerdi diyecekler.
Doğru. Evet. Evet.
Yani arkamdan bugün müzik yapan bayanlar hakkında ne söylendiğini biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Birçoğu da yalan değil. Biz de o piyasanın 17 yaşından beri o piyasanın içindeyiz.
Doğru. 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 Doğru.
Yaşım oldu 19 falan.
Doğru.
<laughs> Yani 41 yaşındayım. 17 yaşından beri o müziğin içindeyim.
Aynen. Aynen. Aynen.
Benim herkesle yani Kaba tabir olacak ama düşüp kalkmışlığımız var. Yani nelerini gördüm, kimlerini gördüm. Konuştuğum zaman bana ya ben gaylerin ve para karşılığı insanlarla beraber olan, sanatçıyım adı altında olan insanların arasında büyüdüm.
Evet.
Bana kalkıp ahlaktan bahsetmeyin diyorum. Yani ben balık sırtı gibi bıçak sırtındayım. Yani her an hayvanlığa dönebilirim. Çünkü onlardan çok büyük talimim var. <laughs> Beni kötü insan olmaya zorlamayın diyorum ben. Benim karşıma geçip bana kıllık yapanlara. Çünkü o havayı soluyarak büyüdük biz ve o havayı soluyup da o havanın içinde mütevazi olmayacağım. Çünkü gerçek sanıyorlar. Burada çok yedim o kazığı. O havanın içinde doğru insan olmayı öğrendik. Biz de bilirdik çok zengin iş adamlarının metresi olup 8 tane 10 tane villalarda oturup bilmem ne yapıp 3 kuruşluk dünya için koca
Değil mi? Değil mi?
Zaten önemli olan da o değil mi?
ahireti mi yakacağız? Bugün varız, yarın yokuz.
Doğru kalabilmek zaten önemli olan.
Şimdi ama buna karşılık gelip 3 kuruşluk adam orada ağzını açıp lago lugo yaptığı zaman da işte ben orada susamıyorum artık. Şu andaki üstümde yazılı olan tişörtte de gördüğünüz gibi ne olursan ol gelme, Mevlana değilim beni germe.
Ne olursan ol gel. O kadar.
Yani bana gelme kardeşim.
Olacak bu gece inşallah. Tekrar gene piyasada olacağız. Hep beraber olacağız. Güzel müzikler yapacağız piyasaya.
İnşallah. Olmalı zaten. O olmalı.
Yapacağız. Onu yapacağız.
Olması o gereken o zaten.
Şimdi zamanın birisinde bir anımı anlatayım. <clears throat> Buraya gelen her sanatçıyla ben vardım. Belkıs'ım, Müslüm Gürses'le, Ümit Tokcan'la, Tuğrul Şan'la, İbrahim Can'la, Şakir Öner Gürkan'la. Yani benim tarzımı konuşuyorum.
Hı hı hı.
Yani şeyleri konuşmuyorum. Popçular falan geldiler, ben onlarla şey.
Hı hı.
O neydi? Nadide Sultan.
Hı hı.
Süper bir karakterdi bir kız.
Bizzat tanışmışlığım yok ama tanıyan arkadaşlarım var, öyle söylerler.
Süper bir karakterde.
Düzgün bir insan olduğunu söylerler.
Yeminle konuşuyorum.
<clears throat> Evet.
Yani adam gibi, adam gibi bir adam.
Evet.
Yani derler ya.
O tabiri kullanırlar. Evet. Adam gibi derler.
Çok süper bir insan. Bak, hiç kimse için konuşmuyorum.
Evet.
Sonra beni bak şeye borçluyum. Bir Adanalı bir arkadaş şeyde program yapıyoruz. Müslüm Gürses de var. Geldi oraya. O gece, pardon o gece değil. Felaket bir kar var. Fırtına var. Ayaz var dışarıda, buz var. Ya program yapıyorsun işte, birisi bir duble veriyor, birisi bir duble veriyor, bilmem ne yapıyor falan. Hayda ben azıcık arkadaşlar dedim, sahnedeyim arkadaşlar dedim. Yani geliyorum siz devam edin dedim. Uzun bir parking lot vardı, ben parking lot'un arasında iki arabanın arasında yattım. Altın buz ama. Kimsenin haberi yok. Beni arıyorlar, ben yokum. Aşçı tesadüf çıkıyor. Sigara içiyor ve böyle aşağıya doğru yürüyor.
Sigara içerken gördüm.
Bir bakıyor ben yatıyorum orada. Yani biz bunları verdik ya. Şimdi ben ölüp gidebilirdim, donar gidebilirdim orada.
Tabii.
Kime verdim? Oradaki insanlara verdim yani. Neyi?
Evet.
Öyle mi? Bir şekilde o hasret gideriyor. O insanlar geldiği zaman oraya bir hasret gideriyorlardı. Bir onların açlığını doyuruyorduk en azından.
Evet. Evet.
Sonra yani vefasız olmamak lazım. Bilmiyorum ama vefasız olmamak lazım.
Güvenemem servetime, malıma. Ümidim yok bugün ile yarına. Toprak beni de basacak bağrına oy. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Ne insanlar gelip geçti kapından, memnun gelip giden var mı yarından? Kimi meteliksiz, kimi ayrılmış yarinden oy. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yer verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya.
Hangi yılda hatırlamıyorum. Bir Türk yürüyüşünde Yunanlılar bayrak açmıştı Türk yürüyüşü gününde.
Soykırım davası. Hı hı.
Polisler onları yani çok büyük bir grup değildi. Bir tane bayrak açtılar
Ama önceden
Genellikle
sadece ama polisler
grup da var.
yapıyorlar onu her sene
götürdü onu.
Önceden grup da var.
her sene yapıyorlar.
Ha.
Mesela Gelmişler Brooklyn şu bizim o şey köprüsüne, Queens Bridge var ya, buradan geçiyor orada köprüye.
Hı hı. Evet.
Türkler dışarıya diye yazı yazmışlar oraya.
Neden? Burası Yunanistan mı zannediyorlar?
Bizim
Ah yazık annem onlara.
bak yeminle konuşuyorum bu
<laughs> Bak gelmiş küçücük halinden bir de sahiplenmiş burayı.
evet yani
<laughs>
Ama işte <clears throat> acı olan taraf da o küçücük haliyle bir şeyler yapmayı başarabilmiş. Biz bu kadar kalabalıkken hiçbir şey yapamıyoruz.
Çünkü biz birbirimizle uğraşmaktan
Yani.
evet.
fırsat bulamıyoruz ya.
Ses iyi mi?
İyi. Ha ben de mi okumak için? Sen oku, ben iştirak ederim sana ya.
Beraber okuyalım. Ama beraber dedi. Hep beraber okuyalım.
Tamam. Tamam.
Var mı?
Ne?
Asiye yapalım mı Karadeniz?
Yapalım.
Oy Asiye, Asiye, tütün koydum seliye, anan seni veri de bir evrek pırasiye, oy sevdum oy. Anan seni veri de
Veriyi da bir bapırasiye, oyasiye.
Arsarın balını da gel salını salını.
Asarın balını da gel salını salını.
Arsarın adam cebinde taşır senin gibi uşağı.
Adam cebinde taşır da senin gibi uşağı. Ay sevdum oy.
Adam cebinde taşır da senin gibi uşağı, oy sevdum oy. Oy Asiye, Asiye, tütün koydum seliye, anan seni vermeyi de bir evrek pırasiye, oy sevdum oy.
Uy Asiye Asiye, tütün koydum geliye. Anam seni veriyor da bir pırasiye. Oy
Anan seni veri de bir evrek bırasiye oy sevdum. Güzel oldu be.
Güzel oldu be.
Vallahi güzel oldu.
Yapalım biz bu işi.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Ben diyorum 42'de inip çalalım metroda diye kimse gelmiyor benimle.
Vallahi değil mi? Ne kadar da güzel.
Vallahi ben İstanbul'da da çok yalvardım Beyoğlu'nda gidip çalalım diye. Arkadaşlarım hep dediler ki biz TRT sanatçısıyız. Tabii yasak onlara.
Hı.
Ben free'yim ya, ben nerede olsa oturup çöküp söylüyorum. <laughs> Pervin, bu şarkı sana geldi. Yalnız bir cümlesi sana uymadı. Adam senin gibi uşağı cebinde taşır, sen cepte taşınacak kadar <laughs> ufak tefek değilsin. Karamürsel sepeti gibi zannetmeyin.
Değil mi?
Hani bizim tipler pek şeyde cepte taşımıyor ya, olsun. Kolunda taşısın seni de birisi ya. Öyle dileyelim bakalım.
Umarım beğenmiştir.
Beğenmiştir. Eli mahkum, isterse beğenmesin yani.
Beğenmiştir. Şimdi dediğim gibi <clears throat> şeyde değilim yani.
<laughs>
Bağlamayla, sazla, yeminle konuşuyorum. İlk defa çalıyorum uzun zamandır. Onun da bir tutukluğu var. Sesimin zaten kendi şu anda kendi normal sesimde zaten değilim. Hep gırtlaktan konuştuğumdan dolayı yoruluyorum.
Evet.
Yani o da var. Ama ileriki zamanlarda şimdi dönüş yaptık ya, kendimize bakarız artık. Vallahi.
Bu bakmamış halim diyorsun yani.
Vallahi bakmamış halim. Yeminle konuşuyorum ya.
<laughs> Peki o zaman.
Bakmamış halim. Bak yani gırtlaktan konuşuyorum. Belkıs. O da yoruyor beni.
Doğru. Doğru. Yıllar işte.
Vallahi yaşlandırdı vallahi.
Ya yaşlanmak başlanmak yok.
<laughs>
Olur mu ya yaşlanmak?
Hadi bir tane daha yapalım ha. Ne yapalım?
Yapalım. Bilmem.
Dur şey yapalım dur.
Sen oku onu.
Eledim eledim asker.
Oh.
Hadi, yok yok, beraber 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 hadi. Beraber. Önlük eledim.
Ben söylemeyeyim bunu ya.
Hadi.
Ben yeğenim benim asker ya abi. Benim işim el vermiyor.
Aynalı beşiğe yavrum bebek beleni.
Söyleyin.
Hadi. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare. Hele ninna olasan, Allah'ından bulasan. Hele ninne olasan, Allah'ından bulasan.
Eğer benim olmazsan, evde de bekar kalasan. Ninne ninne. Evlerinin önü yonca, yonca kalkmış dam boyunca, dam boyunca. Boyu uzun belince, ninne yavrum ninne, esmer yarim ninne, ninne ninne. Haydi beraber. Hele ninne olasan, Allah'ından bulasan. Hele ninne olasan, Allah'ından bulasan. Eğer benim olmazsan, evde de yalnız kalasan. Ninne ninne. Bir daha. Hele ninne olasan, Allah'ından bulasan. Hele ninne olasan, Allah'ından bulasan. Eğer benim olmazsan, evde de yalnız kalasan. Ninne ninne. Evlerinin önü susam, su bulsam ben, dilim yusam, kendim yusam. Seni alıp nere gitsem, ninne yavrum ninne, esmer yarim ninne, ninne ninne. Hele ninne olasan, Allah'ından bulasan. Hele ninne olasan, Allah'dan bulasan. Eğer benim olmazsan, evde de yalnız kalasan. Ninne ninne. Güzel oldu be.
Oldu ya.
Vallahi güzel oldu. <laughs>
<laughs>
Teşekkürler.